Merhabalar. Kısa bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Maçın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Göztepe karşısındaki ilk golümüzü atan başarılı savunma oyuncumuz sevgili Serdar Aziz ve başarılı orta saha oyuncumuz Miguel Crespo bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Tercümede de sevgili Sinan Levi bizlere yardımcı olacak. Sinan, sen de hoş geldin. Sevgili Serdar, senle başlamak istiyorum. Senin biz bu tarz gollerine alışkınız ama bir ara vermiştin.
Evet.
Bu arayı tekrar Göztepe maçıyla kapattın ve en fazla gol attığın rakibinde şu ana kadar istatistiklerde Göztepe olarak gözüküyor. Neler söyleyeceksin?
Tabii bu ilk baş kısmet tabii ki. Yani Göztepe'ye denk gelmesi. Ben olaya öyle bakıyorum. Ee, her hafta çalışıyoruz. Gol atmak çok güzel bir şey. Ee, yani bu hafta da gol atmak istiyordum. Antrenmanlarda çalıştık. Hocam da bana bu maçtan önce senden bir gol bekliyorum dedi bugün. Onu da bugün kırmadım. Ee, iyi oldu tabii. Ee, skora katkı vermek, gol atmak her zaman güzel bir duygu. Bu sene de ilk golüm. Ee, ondan geçen sene üç gol, ondan sonra önceki sene de dört gol atmıştım. Ee, gerçekten gol atmak istiyordum bu hafta. Nasip oldu. Ee, kazandık da. Yani mutluyuz. İnşallah böyle devam eder.
Ya bu bir his mi? Açıkça söyleyeyim. Yani şimdi hocanın senden gol bekliyorum demesi, senin bir gol atma isteğin, yani rakibi analiz ettikten sonra senin kafanda olan hocanın sana yakıştırdığı bir durum mu oldu yoksa tamamen bir his mi bu?
Ya tabii istekle alakalı. İstemen gerekiyor. Gol bir tabii aynı zamanda bir histir ama e, aynı zamanda çalışmak da lazım. Çalışıyorum. E, bundan önceki haftalarda olmadı. Bu maça denk geldi yine <laughs> Göztepe'ye karşı. İyi bir tesadüf oluyor. E, İnşallah bakalım gollerle devam ederiz.
Crespo'ya devam edelim. Crespo'nun da tabii iyi futbolunun yanında gollerine de alışmıştık. Bu haftayı boş geçti. Borcu olsun bize Crespo'nun önümüzdeki maç.
E você continua jogando bem.
Ama gole yaklaştığı bir an oldu. Genel olarak maçı nasıl değerlendiriyor?
Às vezes você marca gols e hoje não marcou, então agora você deve um gol para nós. E o que você queria dizer sobre o jogo em geral? Hoje você chutou uma vez, podia ser um gol, mas não foi. O que você quer dizer sobre o jogo?
Vou, vou tentar marcar na próxima vez, prometo tentar e, e se marcar espero que toda a gente fique feliz, que é o mais importante, e que a equipa ganhe. O jogo hoje sabíamos que ia ser um jogo muito difícil, um jogo complicado, mas a equipa entrou focada como tinha de ser e, e com o espírito que estamos a viver nestes últimos tempos de cultura de vitória só nos ajudou, e depois do, do Aziz marcar aquele grande golo ainda nos deu mais confiança e o jogo acabou por correr bem para o nosso lado.
Bir sonraki maçta gol atmaya çalışacağım. En azından bunun sözünü verebilirim size. Bugünkü maçın zor olacağını biliyorduk. E, düşündüğümüz gibi de oldu açıkçası. Ama takımımız maça gerçekten çok konsantre bir şekilde başladı. Son haftalarda göstermiş olduğumuz ruhu, bu galibiyet kültürünü devam ettirmek istiyorduk. Serdar Aziz'in de golü bize gerçekten çok yardım etti. Erken gol bize özgüven kazandırdı. Maçta istediğimiz gibi iyi bitti.
Sevgili Serdar, son üç maçtır gol yemeyen Fenerbahçe. Savunmadaki bu gelişimi ve değişimi bizimle paylaşmak ister misin?
Tabii aslında yani bu <clears throat> stoperlerle alakalı ya da defansla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Takım savunmasıyla alakalı. Ee, iyi çalışıyoruz. İsmail Hocamız geldiğinden bu yana e, zaten bunu aramızda konuştuğumuz bir konuydu. Artı Fenerbahçe Kulübü'nün takımının e, gol yememesi gerektiğini her zaman konuşuyorduk aramızda. E, son üç maçta bunu sahaya da yansıttık, skorlara yansıttık. E, aynı böyle şekilde devam etmemiz gerekiyor. İyi çalışıyoruz. Dediğim gibi yani sadece defans oyuncularla alakalı değil, e, hücumda başlıyor ilk baş defans yapmak. Arkadaşlarımız da bunu gayet iyi yapıyor. İyi mücadele ediyoruz. Sonuçta tabii ortada zaten.
Hemen şunu soralım.
Tabii.
Ee, iyi insan lafının üstüne gelir. Tam senden bahsediyorduk, yayına geldin. Kötü bir şey söyleseydik onu da duyacaktın. <laughs> Ee, yayıncı kuruluşa verdiğin demeçte defans stoperlerden, sadece stoperlerden oluşmuyor gibi bir demecin var.
Kesinlikle.
Şimdi herhalde burada anlatmak istediğin e, bizim önümüzde oynayan oyuncuların da burada çok büyük bir katkısı var. Crespo başta olmak üzere diye senden rica ederim. Yani değişen neydi?
Yani dediğim gibi Crespo da yanımda. Bana da az önce Crespo şey dedi. Senin gibi sıçrasaydım gol atmak isterdim diyordu. Ben de onun kadar koşmak isterdim. Ee,
Você disse você, você queria marcar um gol como ele e ele disse que eu quero correr tanto como Miguel.
işte böyle arkadaşlarımız olduğu sürece iyi mücadele, iyi niyetli arkadaşlarımız olduğu sürece e, takım birlikteliği ortaya çıkıyor. İyi mücadele ediyoruz, e, koşuyoruz. Bu da işte e, hem gol yemiyoruz hem de iyi oynamamızı teşvik ediyor bize.
Şimdi Crespo'ya şunu sormak istiyorum. Ee, çok ciddi bir ivmemiz var. Büyük bir moral, büyük bir özgüven. Ee, her hafta takımın daha da birbirine kenetlenmesi. Bu akşamki maç özelinde konuştuğumuz zaman anlık da olsa e, bir huzursuz oldukları bir an oldu mu? Çünkü Göztepe'nin durumu sıkıntılı. Kaybedecek çok fazla bir şeyleri artık yok. Küme düşme hattında bulunan bir takım. E, maçın zorluğunu buradan da biraz bağlayabilir miyiz? Öyle düşünebilir miyiz?
E no, no, eh, nas últimas semanas tem, temos um momento, ganhamos confiança, equipa unida, mas sabíamos que esse jogo ia ser difícil. Havia alguns momentos durante o jogo que vocês, jogadores, pensaram que esse jogo podia ser um pouco problemático, porque você já falou sobre eh, como esse jogo ia ser difícil. O que você quer dizer sobre isso? Porque Göztepe joga para não rebaixar e por isso o jogo foi difícil. Em algum momento vocês pensaram que esse jogo podia ser problemático?
Sim, nós entramos com a consciência que o jogo ia ser muito difícil, sabíamos o momento que eles estavam a atravessar, mas nós, como estamos a viver um bom momento, temos a confiança ao longo das semanas que nos está a correr bem e isso mostra a confiança que tem a equipa dentro de campo. Claro que sabíamos que o adversário tem qualidade e nós respeitamos muito o adversário, mas em nossa casa tínhamos que mostrar o que nós queríamos e foi isso que fizemos, entramos para ganhar e foi o que aconteceu.
Tabii ki de bunun bilinciyle sahaya çıktık. Maçın zor olacağını biliyorduk. Aslında biz de iyi bir dönemden geliyorduk. Bunun özgüveni üzerimizde hala ve bunu sahada göstermek istiyorduk. Rakibimizin de tabii ki içinde bulunduğu durumdan bağımsız olarak kaliteli bir takım olduğunu, kaliteli oyuncular olduğunu biliyorduk. Rakibimize saygı duyarak sahaya çıktık. Bunu göstermek için sahada elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Maç zor bir maç olsa da güzel bitirdik.
Sevgili Bozkurt.
Crespo'ya demin sordum ama şimdi bütün izleyiciler de duysunlar. Ondan bir aynı soruyu bir daha sorayım. Son sekiz haftada takımımızda en çok mesafe kat eden oyuncular listesinde ya bir ya ikide Crespo var. Genellikle de birde. Bu maçta da on iki on iki sıfır dörtte takımın en çok koşan oyuncusu. Takımın en çok koşan oyuncusu sensin dedim. O bir cevap verdi az önce. Ee, onunla ilgili yorumunu rica edeceğim. sekiz haftadır ilk ikide.
E antes de começar, ele, ele já fez essa pergunta para ti, mas ele quer repetir essa pergunta. Nos últimos oito jogos, ou você é o jogador que corre mais, ou você é o segundo jogador que corre mais. E hoje você correu doze ponto quatro quilômetros. E você me, já me respondeu, mas pode explicar de novo por que isso, o que você quer dizer sobre isso?
Sim, eu posso dizer que a minha posição é trabalho para a equipa e se for preciso correr, lutar, batalhar, é isso que eu faço e o mais importante é, é eu conseguir ajudar todo o grupo e toda a equipa, porque o, o mais importante não é correr, mas sim é, é ganhar os jogos. Há jogos que não precisamos tanto de correr porque conseguimos controlar mais o jogo, mas há outros jogos que tem que ser assim e eu estou disponível é para ajudar e, e fico muito feliz quando, quando tudo corre bem.
Aslında birazcık pozisyonum gereği ben orta sahada takımıma çok çalışarak yardım etmem gereken bir pozisyonda oynuyorum. Eğer takım için koşmam gerekiyorsa koşuyorum. Eğer takım için savaşmam gerekiyorsa savaşıyorum. Ama benim için en önemlisi takıma yardım etmek. Ee, en önemlisi çok koşmak değil, takımın kazanması. Ben de takıma yardım ettiğim zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Bazı maçlar oluyor ki çok fazla koşmanıza gerek kalmıyor. Çünkü zaten takım olarak oyunu kontrol ediyorsunuz. Ama bu tarz bazı maçlarda da çok koşmanız gerekiyor. Ben takıma yardım etmek için her zaman hazırım. Elimden gelenin en iyisini yaparım.
Kaptan altmış sekizinci dakikada oyundan çıktın. Bir durumun nedir? Var mı bir şeyin?
Ya gördüğünüz gibi darbe aldım. O sıra bir, bayağı bir ağrım oldu. Devam etmek istedim ama hoca da hani risk almayalım dedi. Şu an daha iyiyim ama. Bir iki güne daha iyi olurum.
Peki yerini Arda'ya bıraktın. Ben hemen bir ikinizin tecrübeli futbolcu olarak, abisi olarak, kaptanı olarak, büyüğü olarak bir görüşlerinizi de almak istiyorum. Çok sıcakken şimdi tribünlerin büyük bir ilgi alakası var. Fenerbahçe'nin, Türk futbolunun gençlere, yeteneklere, Arda gibilere ihtiyacı var. Neler söylemek istersin?
Tabii Türk futbolunda e, Türk gençlerine, Türk futbolcularına e, güvenilmesi gerektiğini düşünüyorum ben her zaman. Yani o kanaatteyim. E, biliyorsunuz Türkiye'de e, sürekli yabancı kuralı konuşuluyor. Ama biz Türk oyuncular sahada olduğumuz zaman elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı herkes de görüyor.
Ee, Arda kardeşimin Allah yolunu açık etsin. İnanılmaz bir yetenek. Saf bir yetenek. Ee, çok da düzgün. Ailesine de buradan çok selamlar. Müthiş bir evlat yetiştirmişler. Gerçekten e, aynı zamanda iyi bir insan, iyi bir birey. E, çok da yetenekli. Bundan sonra Fenerbahçe için e, çok önemli bir oyuncu kazandı Fenerbahçe. Bundan sonra da ondan beklenti artıyor tabii ki. E, Allah yolunu açık etsin dediğim gibi. Başarılar diliyorum ona. E, Arda'nın, Arda gibi kardeşlerimizin sayısının da artmasını diliyorum burada.
İnşallah. Crespo ne söylemek ister?
Mesma pergunta para você, vocês são jogadores experientes, o que você queria dizer sobre Arda, porque a torcida gosta muito dele, o que você queria dizer sobre ele, ele e também eh, sobre os jovens em geral, jo- jogadores jovens da equipe?
Sobre ele, principalmente, é, estou muito feliz por ele e feliz por mim ao mesmo tempo que estou, consigo ver o dia-a-dia dele e, e é um jovem com muita qualidade e, e só espero que o futuro lhe seja risonho, porque se ele não perder o foco e continuar a trabalhar como ele trabalha, de certeza que o futuro vai ser muito bom. É um jovem com muita qualidade e é o que tem vindo a mostrar a toda a gente. Quando entra, aproveita o tempo que, que o treinador lhe dá e só espero que ele dê continuidade, porque é um grande jogador, sem dúvida alguma.
Tabii ki öncelikle onun için çok mutluyum. Aynı zamanda onun bu günden güne göstermiş olduğu gelişime bizzat şahit olduğum için gerçekten çok mutluyum. Kendisi çok kaliteli bir oyuncu. Umarım çok parlak bir geleceği olacak. Şu anda gerçekten işine odaklanmış bir şekilde çok iyi çalışıyor. Bu şekilde devam ederse hiç, hiç şüphe yok ki geleceği çok iyi olacak. Çünkü gerçekten çok kaliteli bir oyuncu. Hocamız onu her oyuna soktuğunda, oynadığı sürelerde de bunu gerçekten gösteriyor. Büyük bir yetenek olduğunu düşünüyorum.
Kaptan, ligin boyu artık çok kısaldı. Bundan sonraki haftalar için neler söyleyeceksin? Ve taraftarlarımıza bir şeyler söylemek ister misin? Çünkü artık Kadıköy'de baktığımız zaman hani deyim yerindeyse iğne atsan yere düşecek bir boşluk yok.
Evet.
Tribünler tamamen dolmaya başladı. Muhtemelen bu da tabii ki sizin iştahınızı kabartan, sizi tekrar e, çok iyi oynamaya teşvik eden e, önemli bir etken diye düşünüyorum. Neler söylemek istersin? Aynı şeyi Crespo'ya da sormuş olayım.
Kesinlikle bugünleri özledik tabii ki. Yani dolu, dolu tribünler karşısında oynamak gerçekten bambaşka. Ee, özellikle Fenerbahçe taraftarı gibi taraftarın önünde oynamak e, bana zaten uzun yıllardır nasip oluyor. Ama tabii dediğim gibi işler iyi giderken bambaşka oluyor ambiyans. Ee, biz de çıkıp onları mutlu etmek için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ee, onları mutlu etmeye devam edeceğiz inşallah. Ee, kazanma alışkanlığımız geldi. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Taraftarımız da arkası, arkamızda olduğunu biliyoruz. Umarım bu e, böyle devam eder.
Bunu hemen araya giriyorum hocam. Çünkü biz sevgili Bozkurt'la e, programlarda özellikle bunu çok konuşuyoruz. Bu kazanma alışkanlığını edinebilmek bir takımda en önemli etken değil mi?
Kesinlikle.
Çünkü tam sen şu anda aynı noktaya bastın parmağı bizimle birlikte.
Evet. Yani şöyle bir şey, bazen kötü oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Yani hep iyi oynayarak değil, kazanma alışkanlığı aslında budur. Bazen tabii ki kötü oynayacaksın. Futbolda bunlar var. Ee, biz de zaman zaman belki kötü oynuyoruz ama kazanma alışkanlığı böyle sonuca gitmek, sonuç almak çok önemli bir şey.
E, çünkü sahada doğruları yapıyoruz. E, o, o da sonuca yansıyor. E, dediğim gibi böyle inşallah devam eder.
İnşallah kaptan. Crespo neler söylemek ister?
Mesma pergunta para você, falta pouco até final da temporada e nos últimos jogos o estádio sempre foi cheio e com certeza apoio eh, do, dos adeptos é muito importante para que a equipa jogue melhor. O que você queria dizer sobre eles ou um recado para a torcida?
As palavras que eu posso deixar para eles é de agradecimento e, e prometer-lhes que vamos continuar a trabalhar para continuar esta grande sequência que estamos a fazer de vitórias. E, e mais uma vez agradecer porque o apoio deles dá-nos a força para continuarmos nesta sequência e, e todos juntos vamos acabar o, o campeonato em grande.
Tabii ki öncelikle taraftarlarımıza minnettar olduğumu belirtmek istiyorum ve onlara şunun sözünü veriyorum ki bu yakalamış olduğumuz seriyi devam ettirebilmek için gerçekten çok çalışacağız. Bir kere daha onlara gerçekten minnettar olduk bugünkü maçta verdikleri destekten dolayı. Onların bize göstermiş oldukları destek bizim için her zaman ekstra bir güç oluyor. Hiç şüphe yok ki hep birlikte olursak bu sezonu olabilecek en iyi şekilde bitirebiliriz.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz programımıza hemen sıcağı sıcağına katıldınız.
Muito obrigado.
Bizlerle birlikte oldunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok sağ
Çok
Desejo boa sorte
olun.
sağ olun.
para o futuro.
Tebrik ediyoruz.
Muito obrigado por estar aqui e parabéns pela vitória.
Biz teşekkür ederiz.
Obrigado, eu.
Teşekkürler.